Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount & Blade Bannerlord'da Sasal'ın 128. bölümüne hoş geldiniz. Hızlı bir kayıt alıp en son Siniro'yu kuşatmaya gidiyordum. Bir baktım ki o da ne? Kuzeyit kuşatıyor bile. Ah, ah gitti gene. Kuzeyit'le savaşa giren ne oluyor lan? Bir saniye. Şimdi az önce çok kötü kasıyor gibi göründü videoda. Normal duruyor. Neyse. Melyon Kalesi'ni kuşatayım. Sonra kime vereceğim? Bunlar 3 tane Bir de gitmiş buraya kuşatıyor. Benim orduma kimler geliyor? Sen de gel. Bu ne ara bu kadar kişi ordu topladı la? Jatu hala toplayacak. Neyse. Asaray'ın iç topraklardaki hükmünü sonlandıralım. Bu arada bize Vlandia'da savaş açtı değil mi? Bak şimdi aklıma geldi. Ya arkadaşım siz dünyanın öteki ucundasınız. Ne diye bana savaş açıyorsunuz? Ha? Ciddiyim, neden? Şuna bak. 6 gün önce savaş açmış. Şu ana kadar hiç çatışmaya girmedik. Bir de 8000 ver diyor. 900 ver diyor. Sizi adam edeceğim. Şimdi önce şu kaleyi alalım. Kuşat. Sinora'yı keşke Kuzeyit kuşatmasaydı da Ben kuşatabilseydim diyorum. Hoppa, durun bakalım. Tamam, devam et. 906 askerimiz var. 264 askeri var kalenin. Bu kaleyi kime versem acaba? Eyvah kız. Tamam, kuşattığı kaleyi aldı. Bizim kalemiz kuşatılıyor. Kızım neyse kovala. Şu kaleyi kurtarın ama. Kalenin sahibi. Altı hekimlikte 75 olmuş. Puan vermiş olmalı. Nedense kasıyor gibi görünüyor lan. Ama oğlum kaleyi koruyamayacaksan niye fethediyorsun? Bak şimdi Faykon da kuşattı. Faykon'u kim kuşatıyor lan?
Duvarları kırmaya gerek yok. Oo, şimdi bunları mı da atacağım ben gene ya? Ben ekipmanımı değiştirdim değil mi artık? Tamam. Artık ciritim istediğim seviyeye ulaştı. 9 tane var. Güzel. At sırtına 11 tane oluyor. Çok daha güzel oluyor. Bir tane baltam var. 35 oklu yayım var. Güzel. Hedef istiyorum. Uzun zamandır okçuluk yapmadım. Vay arkadaş ya. Okçuluk yapmayalı bayağı olmuş. Ölü mü lan acaba? Öyle galiba. Düşmüş. Ay.
Buradan olmaz. Yukarı çıkalım. Oğlum. Düştü. Kalkan sökmüyor artık. Aynen. O kasma normaldi. Çünkü ben de yaşadım. Tamam, ver baltanı. Okum bitti. Aman ne güzel. Wow! Adamlar pusuya yatmış lan. Beklemiyordum bak bunu. Şuraya gelip ok alıp gidecektim ben. Niye doldurmadı? İlginç. Çiftelim 177 oldu. Acaba 175 puanı vermiş miydim ya? Güzel. Birliğimden bir kişi ölmüş. Toplam 26 kişi kaybetmişiz.
Neyse diyorum onlara. Güzel. Güzel. Şimdi kalenin içine mi girmişler? Bunlar yerine lejyoner falan yok mu? En yüksek seviyeleri olmasın. Orta seviyelerden piyade gönderem. Bu benim birliğim yoksa ordu mu? Neyse. Neredeydi? Şurada 4. seviye piyade gördüydüm. Tamam. Ve Batanya Fiyan şampiyonu yerine seviye atlayabilecek olan okçular. Kıdemli ormancı. Tamam. Niye böyle yaptım? Yapabiliyorken seviye atlayabilen adamları göndermek lazım diye düşünüyorum. Ama. Ha, dur bakayım. Hakikaten geçmiyor. Tamam. Bunlar bir yerde sabit dursalar da ki hoş. Okçunun işi uygun pozisyon bulup oklamak, niye sabit dursun? Ama Cirit'in bazılarını delmiyor gibi geldi. O at sırtında değişir muhtemelen.
Milis okçularını kaleye bırakacağım. Tamam, gerisi kalsın. Buradan sadece erzak tipi bir şey varsa. Tamam, gerisi hepsi kalsın o zaman. Evet. Çok bir şey de yokmuş zaten. Merhamet gösteriyoruz. Milyon Kalesi. Garnizon. Türe göre diziliymiş. Yani milis okçuları şurada bir yer olması lazım diye düşünüyorum. Heh, milis okçusu. Bunları bırak. Başka? 17 kişi var. Bir süre bekledim burada. Oyunda otomatik kaydetti zaten. Dur, beklenecek zaman değil. O bug'ı... Neyse. Gerçekten 17 kişi var savunan ya. Şu 44 bile gelir kuşatır ya. Garnizonu yönet. Bende 36 tane lejyoner varmış. 28 oldu şimdi. Güzel. Piyade almam lazım. 50. Daha fazla bırakmazlar muhtemelen. 54. 58. 61. 64. Neyse böyle kalsın. Öncelikle şu köye. Çok şey değil.
Dur bakayım, zaman durdur. Kaç askeri var? 397 askeri var. Biraz daha dayanır. Ben varana kadar dayanır en azından. Melion Kalesi. Az önce aldığım yer değil mi? Ya bunlara ya bunlara vereceğim. Tamam. Şimdi bu klanın, şu klanın tüm üyeleri benim orduda mı? Yok, bir tanesi diğer orduda. Biri de benim orduda. Tamam. Aradaki asker sayısı biraz düşsün, artsın. Biz de asker alıp gelelim o esnada. O kim ki? Bilmiyorum, benim esirim değil. Esir olana gönderin onu. O teklikte. Herkes asker aldı. Bana bir şey kalmadı lan. Hava açılsın öyle dalacağım. Bu arada 20 dakika olmuş. Ve Alijin cazibede 2 puan kazandı falan. Sasal liderlikte 184 olmuş. Aferin Sasal'a. Ve piyade olarak geziyorum değil mi ben haritada? Yo, atlıyım. Yo, piyadeyim. Tamam. Şimdik.
Alicin 150 olmuş cazibede. Ne diyor? Halk için çaba. Bir sığınağı temizlediğinde en yakın yerleşkenin sahibi olan klanla artı 3 ilişki. Eğer yerleşkenin sahibi senin klanınsa kent sadakati artı 1 artar. Aynı medeniyetten lordlarla takas indirimi. Farklı medeniyet. Şimdi istediğine ver ya. Zaten kişiselmiş ikisi de. Bu bölümü burada sonlandıracağım. 20 dakikayı geçtik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.